Yani müteaddit defalar buyurdular. Leyse minna men da'a ila asabiyye ve leyse minna men qatala ala asabiyye ve leyse minna men mate ala asabiyye. Irkçılığa, faşizme çağıranlar benden, benim ümmet yapımdan, kadromdan olamazlar buyurdular. Şu kadar namaz kılsalar, şu kadar hacca gitseler, şu kadar sadakaları olsa, yani onların kızlarına biri talip olduğu zaman o falan millete aittir. Kim oluyor da bizim kızımızı istiyor dedikleri zaman onlar kamil anlamda benim ümmet kadroma dahil değiller diyor, buyuruyorlar küfü meselesi hariç. Tedricen kurtuluyor ashab-ı kiram efendilerimiz. Ebu Zer radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidinde bir ara Ebu Zer radıyallahu anh'a kızarlar. Aralarında bir husumet var, bir gazap var. Der ki yebnel beyda, ey siyah kadının oğlu. Medine bu ifadeyle dalgalanır, bu ifade Medine'de yankılanır. Hadise Efendimiz Aleyhisselam'a intikal eder. Peygamberimiz Medine'de minbere çıkarlar. Peygamber hutbeleri onun basın toplantıları demiştim. Allah Resulü Aleyhisselam'ın basın toplantısı Bilal Habeşi'nin onuru. Nasıl ona siyah kadının oğlu diye hitap edilir. Efendimiz Ebu Zer'i karşısına alırlar, buyururlar ki, haberin yok mu Ebu Zer, İslam geldi. Haberin yok mu Ebu Zer? Leyse libnil beydâi ala ibni sevdâi fadlun. Artık bundan sonra beyaz kadınların çocukları siyah kadınların çocuklarından üstün değil. Haberin yok mu Hazreti Muhammed konuşuyor Ebu Zer radıyallahu anh. Ebu Zer ağlayarak başını secdeye atar. Bana siyah kadının oğlu Bilal bin Rebah'ı bulun der. Bilal Habeşi radıyallahu anh Efendimiz gelir, Ebu Zer secdededir. Ey siyah kadının oğlu, o siyah ayaklarınla Ebu Zer'in başını çiğnemeden vallahi Ebu Zer başını secdeden kaldırmayacak. Bu inkılabın sahibi kim? Onuru Oxford'dan, Cambridge'dan, Harvard'dan, oradaki eğitim fakültelerinden değil, Medine Üniversitesi'nden, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetinden dünyaya aşılayabilirsiniz. O halde sen sus Harvard, sen dur Cambridge, sen bu dünyayı bu hale getirdin. Ağlayan annelerin gözyaşının müessiri sensin. O halde sen susacak, İnsanlığın onurunu kurtaran Hazreti Muhammed konuşacak aleyhissalatu vesselam. Kardeşlerim, neden Ebu Zer bu ifadeleri söyler? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ashab-ı kiramın ırkçılık hastalığından bir anda kurtulamadığını fark edince, hani zaman zaman bu mevzuda konuşuyorlar demiştim. İmam Müslim rivayet ediyor. Yani bunlar hikaye değil. Kur'an Hakim, Buhari, Müslim.
Buyuruyorlar ki dün gece rüyamda cennetteydim. Dolaşıyordum, ashab-ı kiramım vardı. Fakat önümde birisi yürüyordu. Semi'tu leyle heşfen aleyk beyne yedeyye fil cennet. Önümde siyah kadının oğlu Bilal bin Rebah yürüyor. Ben de onun ayakkabılarının hışırtılarını işitiyordum. Söyle siyah kadının oğlu, söyle şimdi kızıl devrimlerin arkasında koşanlar, sosyalizmaya gönül verenler, Mao deyip de şimdi Çin'in arka sokaklarında sabahtan akşama kadar çalışıp yavrularına ekmek götüremeyen babalar dinlesin. Konuş Bilal bin Rabah, konuş radıyallahu anh. Hindistan'da ağlayan anneler dinlesin. Afrika'daki aç çocuklar dinlesin. İnsanlığın onurunu onlar, şunlar, bunlar mı? Yoksa Hazreti Muhammed mi kurtarır? Konuş Bilal bin Rabah radıyallahu anh.